Şunu aklımızdan çıkarmamamız lazım. Kur'an'ın emirleri bellidir ve kat'idir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sireti, sünneti, emirleri, yaşamış olduğu nizam ve bizlere emretmiş olduğu sistem bellidir. Bize gelen din bellidir. Biz de aynı dinle sorumluyuz, mükellefiz. Elimizden geleni yapmak zorundayız. Her ne kadar bizler sahabe-i kirama göre onlar doktoralarını, masterlarını yapmış mezunlardır. Bizler ise ilkokul çağındaki bebeler gibiyiz, çocuklar gibiyiz. Nasıl ki şu dönemde dahi hastalıklar sebebiyle, iklim şartları sebebiyle okullar tatil olur veya öğretmen atanamaz. Bir takım eksiklikler sebebiyle öğretmenler, idareciler ilkokul çocuklarını idare ederler. Belki doğru düzgün okula bile gelmemiş. Devamsızlığı var. Ödevini yapmamış. Sınavından zayıf almış. Ama idareciler ne yapıyor? Bir şey olmaz, geçirin. Durumu nedir? İyi. Peki iyi. Notları nedir? dört beş. Nasıl ki idare ederler? Evet, bu ahir zaman ümmeti olarak bizler de idare edileceğiz. Buna umudumuz var. Sahabe-i kiram doktoralarını yapan mezunlar olarak o riske aslında sahiptiler, haizdiler. Risk ve korku altında yaşıyorlardı. Ama bunu bilelim. Bir hesap olacak bize. Allah Celle Celaluhu'nun merhameti engindir. Fakat sakın şeytan bizi Allah'ın merhametiyle kandırmasın. Yoldan çıkarmasın. İslam'ın onda birini de yapsak cennetliyiz diyerekten bizi yoldan çıkarmasın. Bizi Allah'ın azabına uğratmasın. Bu sebeple bugün aslında bizler peygamberi görmememin üzüntüsünü ve eksikliğini yaşıyoruz. Eğer biz bu ayetleri peygamberden işitmiş olsaydık belki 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 farklı olabilirdi diyebiliriz. Ama vallahi olmaya da bilirdi ve belki de olmazdı. Birincisi, kader-i ilahide bizim imanımız ne olarak takdir edilmişse bizler öyle kalacaktık. Bu zamanda kötü olan o zamanda da kötü olurdu. Hatta belki daha da kötü olurdu. Zira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu Kur'an'ın ayetlerini kendi yengesine okudu. Amcasının hanımına okudu. Ümmü Cemil. Ama onun sadece kini arttı. Nefreti arttı.
Bunun neticesinde de cehenneme girdi. Kur'an'da konu oldu. Odun hamalı olarak. Peygamber öz amcasına anlattı İslam'ı. Kur'an'ı ona okudu bizzat mübarek ağzıyla. Fakat peygamberin amcasının sadece küfrü arttı. İmanı artmadı. Dolayısıyla bizler bazen peygamberi görmeden iman eden en şerefli neslin arasına girebiliriz. Tubba gibi. Yemen kralı Tubba. Peygamberi daha görmeden, peygamberden haber aldığı için kutsal kitaplarda Medine'yi şereflendirecek, münevver edecek Mekkeli bir zatın çıkacağını haber aldığında iman etti. Bir mektup yazdı ve çocuktan oğula bu böyle devam etti bir silsileyle. Sizden kim o peygambere yetişirseniz benim mektubumu ona takdir edin. Ona verin. Şayet ben yaşamış olsaydım ona gelir iman ederdim. Canımı da malımı da ona kurban ederdim diye peygambere manen biat etti. Manen sahabi oldu. Oysa henüz peygamber gelmemişti, Kur'an inmemişti. Bizler de bugün bir Tubba olmayla inşallah karşı karşıyayız. Ama henüz ömür sermayesi tükenmedi. Henüz yaşıyoruz, hayattayız. Yarın kim iman üzere ölür, kim küfür üzere olur belli değil. Ya Rabbi sana yalvarıyoruz. Akıbetimizi hayır eyle. İman ile ölmeyi bizlere nasip eyle. Bizleri sev, bizleri sevdir, bizleri sevdiklerinle beraber yaşat ve onlarla beraber haşr eyle.